Arkadaşlar, hepiniz İki Fedai kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mortal Kombat 10'u inceleyeceğiz. <clears throat> Oyun yeni çıkmadı. Yani çıktı da o kadar yeni çıkmadı. İşte biz biraz geciktik. Ama olsun, yine de inceleyeceğiz. İşte karakterlerin heykeli meykelini gösteriyor. Siktirelim bir bakalım. Geçin bir şey olmaz. İşte işte bir tane de eğitim var. Eğitimde iki en iyi popüler kahraman savaşı böyle işte. Siz ateşli oluyorsunuz, buzla böyle pah diye savaşıyorsunuz. Siz kazanacaksınız artık. İşte yazım adamı pezevengi yaptım. Adam kabul etti. Nasıl bir oyunsa artık. İşte böyle böyle bölümler falan var. Ateşli tipi kesiyor. En zor bölüm. Yani en son bölüm bu. Böyle fırtına fırtına falan filan filan. Biz daha şunu hallettik. İkinciye geçeceğiz. Bununla savaş diyor. Sana ne oğlum? Belki savaşmayacağım. Şu kızın yerine başka bir şey koyacağım. Subject edit time yapalım. Şunu koyalım. Tamam. Sen kimsin? Tamam, seçtim. Şimdi bakın çok iyi bir şey yapacağız şimdi. Çok güzel, çok eğleneceğiz. Ulan İstanbul'da kalktı lan. Niye kalktı acaba? İşte iki fedaideyiz. Enes'le ben varız. Ben bir tane video yolladım. Böyle kağıttan yıldız yapımı diye. Sonra Enes de yollar. Kardeş kanalımız Hamdi TV'ye de uğramışsınızdır inşallah. Adamlar çalışmış vallahi ya. Şuna basıyoruz. Basınca işte özel güç özel güç. Şurası dolduğunda var ya, sikti sikildiniz. Of of of. Oyunun grafiğini anlatmama gerek yok yani, o kadar iyi. Şöyle geber lan. Hemen yeni kahramanımızı çağıralım. Aferin zehir at. İşte bu kadar. Bu daha demin çağırdığım kadın sadece ikinci bölümün başında geliyor. Başka bilmiyorum gelir mi? Ben bir tek o tarafını biliyorum. İşte 100 demir kazandık. 40 da 10 altın kazandık.
Bir de ilk başta 30 bin altın veriyor. Ama sonra işte bu karakter, yani yeni bir karakter alacaksınız. Onun için 30 bin lira vermeniz gerekiyor. O yüzden vallahi gidiyor. İşte bunlar, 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 şunlar. Şunu bir seçelim. Bir farkı yok aslında. Kadına bak, zenci ya. Amerikalıdır kesin. ABD. Bakın şurası doluyor. Ama o kadın çıkmadı. Aa, hemen özel gücümüz. Geber. Vay okçu. Geber okçu. Okçu bana vurdu. Adama bak, ikinci seviye. Kendimle dövüşüyorum. Acaba kim yenecek? Kendimi yeneceğim. Yendim kendimi. Seninle kardeş olan. Bunların ikisi kuzen. Hemen zehir püskürtelim. Dur seni bu öldürsün. Hadi seçin ağzını. Bu kadar. Yani bizden gelen bu. İşte böyle arkadaşlar, 100 verdi, 90 verdi, öyle yalın malın. Böyle kazanıyorsunuz. Oyun gayet iyi. Tavsiye ederim. İşte böyle savaşı mavaşı kanı sevenler bunu yükleyebilir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni videoda, farklı bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.